Sevgili seyirciler, yeni tasarımı ve yenilenen içeriğiyle Hizmetten.com'u konuşacağız. Hizmetten.com'un moderatörü, editörü ve yöneticisi Barış Cemkaya. Bugünkü konuğum Barış Bey. Merhaba, hoş geldiniz.
Estağfurullah, hoş bulduk Kemal Bey. İyi yayınlar diliyorum efendim.
Teşekkür ederim. Öncelikle tebrik ediyorum. Çok çağdaş bir yapıya kavuşmuş. Hem hızıyla hem görseliyle Hizmetten.com yenilenmiş. Tebriklerimizi kabul buyurun. Peki Hizmetten.com bugüne kadar neler yaptı ve bundan sonra neler yapacak?
Estağfurullah.
Onun üzerinde biraz konuşalım. Hedefleri üzerinde konuşalım. Nasıl bir kaynak olmayı hedefliyor Hizmetten.com?
Evet, bir grup dertlinin özellikle süreçle beraber kitle iletişim araçlarımıza, binalarımıza, haber ajanslarımıza, televizyon kanallarımıza, radyolarımıza, yayın evlerimize el konulduktan sonra Almanya özelinde ne yapabiliriz diye bir araya geldiği ve hizmetten.com'u kurduğu bir oluşum. Arkadaşlarımız, büyüklerimiz bu oluşuma şöyle de bir motto uygun görmüşler. Hizmete dair ne varsa ilk duyuluşta, ilk işitildiğinde, okunduğunda iddialı bir ifade gibi görülebilir. Fakat biz bunun bir dua olduğunun altını çizmek isteriz. Bu konuda özellikle dünyanın her noktasında nerede bir hizmet eri varsa ve ne tür bir hizmete dair faaliyetin içerisindeyse bu faaliyetlerin yazıldığı, paylaşıldığı ve dünyanın çeşitli ülkelerine yetiştirildiği bir mecra, bir web sitesi. Fakat bir web sitesi olarak kalmadı Kemal Bey bu. Web sitesinden ziyade Cenab-ı Hakk'ın madem binalarınız, haber ajanslarınız, yayın evlerinize el konuldu, dijital platform sınırsız ve sizin emrinize verdim dercesine dijital platformda çeşitli faaliyetlerde bulunuyoruz. Hedefimiz şu, aslında ilk okunduğunda ve dinlendiğinde hizmetten.com çevrim içi bir mecra gibi görülebilir. Ama hizmetteni, hizmet ekibini, hizmet erlerini, hizmet gönüllülerini merak edenlerin de ziyaret ettiğinde hizmete dair birçok konuyu özümseyeceği, anlayacağı bir platform hizmetten.com. Peki ne yapar hizmetten.com? Dünyanın çeşitli yerlerinde az önce vermiş olduğunuz haberde olduğu gibi Romanya'daki bir haber mesela Tuna Vakfı'nın beraberinde dünyanın çeşitli ülkelerindeki birçok kurum ve kuruluş bir araya geldi, gönüllüler Ukrayna'ya yardım ettiler. Bu haber, bunu da tabii ayrıca altını birazdan çizeceğim. Oradaki gönüllüler bize bu haberi ulaştırır. Yani bizim daha önce örnek veriyorum Cihan Haber Ajansı'nda olduğu gibi her bölgede, her şehirde, her ülkede bir temsilcimiz yok. Bu yüzden tamamen gönüllüğe esas olarak o bölgede bulunan arkadaşlarımız bizimle iletişime geçerler. Nasıl geçecekler? Hizmetten.com'da sizden gelenler @hizmetten.com e-mail adresi ve bize ulaşılabilecek diğer bilgiler mevcut. Buralardan ulaşıyor arkadaşlarımız bizlere. Bu haberleri bizimle paylaşıyorlar. Dolayısıyla Bu defa 80-100 tane bizi temsil eden büro yok da binler, on binlerce gönüllü, yüz binlerce gönüllü var artık. Onlar bize bu haberleri ulaştırıyorlar ve böylece web sitemizde yer veriyoruz. Peki web sitemizde sadece bu haberler mi var? Yani hizmete ait dünyanın her noktasındaki etkinlikler mi var?
Başka neler var?
Hayır. Özelde özellikle muhterem büyüğümüz Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin sesli ve görüntülü eserlerinin, bunu biraz şu dönem için biraz iddialı olacak sanki, tüm eserlerinin yer aldığı bir köşe burası. Bu köşede hala çalışmalar devam ediyor bu arada. Hali hazırda
Evet.
bir ara görüntüm gitti mi acaba? Şimdi tekrar buradayım.
Evet, tekrar geldin.
Özellikle pekala.
Hizmetten.com'da böyle git gel yaşamak istemiyoruz Barış Bey. Devamlı, kesintisiz hizmet bekliyoruz.
İnşallah öyle diyeyim.
Bu bizim kabahatimiz oldu muhtemelen, latife yapıyorum.
Peki ben orada estağfurullah küçük bir parantez açayım. Şu an yayındayken arkadaşların haberi yoktu. Tabii yine başka bir bölgeden bir haberi ulaştırmak için arandığımı fark ettim.
Hı hı.
Ben hemen onu askıya aldım ve devam edeyim efendim buradan. Hoca Efendi'ye ait her türlü sesli ve görüntülü sohbetlerin, eserlerin yer aldığı bir köşemiz burası. Tamamen hizmetten.com'u, YouTube'u ve diğer mecralarımızın ana merkezini burası teşkil ediyor.
Hı hı.
Burada hem daha önceki yani Türkiye dönemi ve Amerika dönemindeki tüm eserlerine, sesli görüntülü eserlerine ulaşabilir ziyaretçilerimiz. Öte yandan burada Mizan ve Mizan Klasik ve Kürsü diye 3 ayrı bir bölüm daha oluşturduk. Kürsü'de özellikle herkül.org'da yayınlanan Hoca Efendi'nin eserleri ve makaleleri, Mizan'da da ve Mizan Klasik'te de adı üzerinde daha çok böyle biraz videoları kısalttığımız Hoca Efendi'nin sohbetlerinin öz ve özetinin bulunulacağı 5 dakikalık, 8 dakikalık, 10 dakikalık videolardan oluşuyor.
Hı hı.
Tabii sadece görsel yayınlarımızdan oluşmuyor. Bir de bizim YouTube mecramız var. YouTube mecrasında bunun dışında değerli hocalarımız, ilahiyatçı hocalarımız ve çeşitli alanlarındaki uzman hocalarımızın da programları canlı olarak yayınlanıyor.
Hı hı.
Zannediyorum haftanın 5 ya da 6 günü yayınlarımız var. Şimdi afaki konuşmak istemem. Salı haricinde her gün yayın yaptığımızı, ilk dönemlerde paket yayın yaptığımızı, şimdi neredeyse haftanın 3-4 günü canlı yayın yaptığımızı belirtmek isterim. Ve küçük böyle bizi biraz daha ilgilendiren, hizmet için, çevrim için ilgilendiren bir mevzuya da orada değinmek isterim izninizle. Cumartesiyi pazara bağlayan gecelerde özellikle bu sürecin dertlilerinin bir araya toplandığı, bir halka oluşturduğu, gecenin bir vakitinde Cenab-ı Hakk'ın dergahına uzandığı ve onun rahmet kapılarını tokmakla tıkladığı bir programımız var efendim. Biz özellikle dünyanın birçok yerindeki hizmet gönüllülerini oraya bekliyoruz. Çünkü orada bir teheccüd vaktinde, bir dua vaktinde buluşuyor ve ortak duada, ortak bir dille, ortak bir dudakla, ortak bir temenniyle dünyaya, insanlığa barış ve selamet istiyoruz. Böyle de bir programımızın olduğunun altını çizmek isterim. Öte yandan Abdullah Aymaz ağabeyden tutun da Risale sohbetlerinden İsmail Büyükçelebi ağabeyin nezaretinde pırlanta kitap okumalarına kadar çeşitli programlar da icra ediliyor.
Peki bütün bunların arasında özellikle genç kuşakları cezbedecek projeler var mı?
Hizmetten YouTube'da.
Yeni kuşaklar biliyorsunuz daha farklı stilde, daha farklı içerikte şeyler bekliyorlar.
Ona da böyle temas edeyim. Evet. Yeni kuşak tabii görsel yayınları da elbette seviyor ama işitsel yayınlar biraz daha alakalarını cezbediyor. Bu konuda Spotify, SoundCloud, Google Play ve iTunes gibi platformlarda çok fazla vakit geçirdiğini biliyoruz. Veriler bize bunu söylüyor. Bir ara hatırlarsınız Türkiye'de gazetemiz 1 milyon okunsun diye her birimiz bir fiili duanın içerisindeydik. Bunun haberini vereyim. Sadece bir platformda 1 milyon dinlenmeye ulaştık. Ve buradaki platformlarda yani SoundCloud, Spotify, Google Play, iTunes'te daha çok 35 yaş ve altı arkadaşlarımız.
Maşallah.
Hatta mecralardan bir tanesindeki dinleyenlerimizin yaş aralığı 14 ile 25 yaş arası. Genç arkadaşlarımız daha çok sesli, işitsel malzemeleri, materyalleri uygun buluyorlar. Bu mecralarımızın da yine web sitemizden ulaşılabildiğini ve o mecralarda hizmetten diye yazıldığında ulaşılacağının da buradan bilgisini vermek isterim.
Peki biz de başarılarınızın devamını diliyoruz. Tekrar hayırlı olsun yeni siteniz, yeni renkleriniz, yeni içeriğiniz. Seyirciniz ve okuyucunuz bol olsun Barış Bey.
Bilmukabele küçük bir detayla kapatmak isterim izninizle.
Buyurun.
Dünyanın 136 ülkesinden web sitemiz okunuyor, takip ediliyor. Bazen bazı etkinlikler, programları haberdar edemiyoruz bilgimiz olmadığı için. Daha doğrusu her bölgede bizi temsil eden bir büro olmadığı için bu konuda ulaşamadığımız haberler olabilir ve hizmet erlerinin gönül koymayacağını da biliriz. Ama bize hızlı bir şekilde ulaşıp etkinlik ve programlardan haber etmeleri durumunda gerek canlı yayınlarımızda gerek web sitemizde o haberleri de duyurmak isteriz. Zat halinize, oradaki ekibe çok teşekkür ediyorum. Çok değerli gayretleriniz, çalışmalarınız var.
Estağfurullah.
Biz de sizlere muvaffakiyetler dileriz efendim.
Bilmukabele çalışma arkadaşlarınıza bizden de çok selam söyleyin. Allah muvaffak eylesin.